Arkadaşlar selam. Otomobil tarihinin en önemli ve en büyük skandallarından bir tanesi Volkswagen'in egzoz emisyon skandalı ve bunun doğurduğu iki tane önemli sonuçtan bahsedeceğiz ki bunlardan bir tanesi dünyanın elektrikli motora, elektrikli arabaya hızlı bir şekilde entegrasyonu. Bir diğeri ise dizel motorların hızlı bir şekilde gündemden düşmesi ve üretimlerinin durması. Şimdi gelin Volkswagen'in egzoz emisyon skandalını hatırlayalım. Das Auto. Bu sloganı hatırlayacaksınız. Das Auto, yani araç budur, araba budur. Bu çok iddialı sloganından vazgeçmek zorunda bırakan egzoz emisyon skandalını şöyle bir hatırlayalım. Volkswagen firması yıllardır Amerikan piyasasına girmeye çalışıyordu, çabalıyordu ve araba üreticilerinin en büyük belalı derdi nedir? Egzoz emisyon değerleri ve bu değerleri düşürmek için çok büyük Ar-Ge masrafları ve çok büyük üretim masrafları yapmaktalar. Tabii egzoz emisyon standartları ve kriterleri yükseldikçe bu noktadaki harcanan rakamlar da yükseliyor. Volkswagen firması gözünü dikmiş olduğu Amerikan piyasasına ki uzun yıllardır da girememişti bu piyasaya. Girmek için yüksek beygirli, az yakan ve egzoz emisyon değerleri çok düşük araçlar ile bir reklam kampanyası başlattı. Büyük bir reklam kampanyası sonucunda da 2009 yılında Amerikan piyasasına Volkswagen, Audi ve Porsche marka araçlarıyla girmeyi başardı ve 2015 yılına kadar da yaklaşık 600 bin Volkswagen grubu araç satışı gerçekleştirdi Amerikan halkına. Büyük bir başarı bu. Bu egzoz emisyon değerlerini nasıl elde ettiğini merak eden bir Avrupalı firma ki bu firmanın amacı Volkswagen bu başarıyı nasıl elde etti, bunu keşfedelim, bunu bulalım ve diğer otomobil firmalarına bunu satalımdı. Amacı buydu. Bunun için bir araştırmaya başlıyor. Volkswagen araçlarını alıp test düzeneğinde ölçüyor, mükemmel. Egzoz emisyon değerleri harika. Fakat bir de aracı yolda denemek istediğinde hemen bagaja bir düzenek kuruyorlar. Yolda baktıklarında gözlerine inanamıyorlar. Araçların normal egzoz emisyon değerleri ve esas itibariyle nox değerleri, yani insana en çok zarar veren gaz azot oksit gazıdır. Azot oksit değerleri normalin 40 kat üzerinde çıkıyor. İnanamıyorlar. Bir daha ölçüyorlar, bir daha ölçüyorlar. Evet, sonuçlar doğru. Yolda yapılan testlerde azot oksit miktarı sınırın 40 kat üzerinde çıkıyor. Konuyu anladıktan sonra önce bunu mail yoluyla Volkswagen'e iletiyorlar. Volkswagen CEO'ları, müdürleri bunu önce kabul etmiyor. Reddediyorlar. Konu daha sonra Amerikan basınına yansıyor. Basında, televizyonda bununla ilgili haberler ve programlar yapılıyor. Konu köpürmeye başlayınca devreye Amerika Birleşik Devletleri Çevre Koruma Ajansı giriyor. Ki bu ajans çevresel faktörleri denetleyen ve ölçümleri yapan bir kurum, kamu kurumu. Amerika Birleşik Devletleri Çevre Koruma Ajansı konuyu Ortaya döküyor. Evet, ölçümlerimiz sonucunda Volkswagen araçlarında böyle bir hile var. Yani aracın yoldaki değerleri ile test üzerindeki testteki değerler arasında ciddi bir fark olduğunu görüyor ve konuyu artık yasal zeminde Volkswagen'e aktarıyor. Volkswagen firması artık bu saatten sonra konuyu kabul ediyor. Evet, böyle bir durum söz konusu. Bu hatamızı telafi etmemiz konusunda bize fırsat vermeniz gerekiyor gibi yazışmalar oluşuyor. Sonuçta Volkswagen'e bu hatalarını onarma, tamir etme, telafi etme fırsatını veriyorlar, tanıyorlar. İşte büyük büyük hataların ikincisi de burada ortaya çıkıyor. Dünyanın en büyük firması, büyük CEO'ların olduğu, müdürlerin olduğu bir firma büyük bir hata yapıyor. Peşinden ikinci hatayı yapıyor ve kendilerine tanınan bu fırsatı da tepiyorlar. Çünkü hileli yazılım yerine yine benzer bir yazılımla olayı örtbas etmeye çalışıyorlar ama işte skandalın asıl patladığı nokta burası oluyor. Skandal daha da büyüyor ve konu artık yargıya ve hükümetin devreye girmesine kadar uzuyor. Bu hatalar zincirine insan inanamıyor, değil mi? Dev bir firma, diyorlar müdürler ama hata üzerine hata ve sonuçta şirket bugüne değin 30 milyar euro zararı uğruyor. Davalar açılıyor. Hem kamu davaları hem de şahsi davalar açılıyor. Bunun sonucunda Volkswagen firması sıfır araçlarını geri almak zorunda kalıyor ki bazı araçlarını Almanya'ya geri getiremiyorlar. Getirme maliyetindense araçların orada hurdaya çıkmasını istiyorlar ki çöllerde görmüşsünüzdür Volkswagen'in hurdaya çıkmış 0 kilometre araçlarını. Yine şahsi davalar açılan durumlarda da Volkswagen araç sahiplerine ödemeler yapıyor. Araç sizde kalsın, işte bunun farkı olarak şöyle bir ödeme yapacağız diye. Bu şekilde çok ciddi bir ekonomik zararla karşı karşıya kalıyor. Peki hileli yazılım olayı nedir? Nasıl oluyor? Araç test düzeneğinde iken test düzeneğinde olduğunu, direksiyonun oynamadığını, aracın yolda olmadığını anlayan bir sensör mekanizması sayesinde araç düzenekteyken tork ve beygir güçleri azalıyor ve egzoz emisyon değerleri gerçekten de standardın altına iniveriyor. Ama araç yola çıktığında işte o zaman araç normal değerlerine kavuşuyor. Tork ve beygir güçleri olması gereken noktaya geliyor. Fakat bu sefer de aracın egzoz emisyon değerleri şahlanmış oluyor. İşte bu hileli yazılım hikayesinde Volkswagen'in CEO'ları, müdürleri en sonunda olayı kabul ediyorlar ve kamuoyu nezdinde özürler diliyorlar, hata yaptıklarını kabul ediyorlar ve şunu söylüyorlar. Evet, biz büyük bir hata yaptık, çevreye büyük zararlar verdik. Bu hatamızın bir özrü mahiyetinde iki tane konuya ağırlık vereceğiz. İki tane konuyu dünyaya, insanlığa kazandıracağız. Bunlardan bir tanesi elektrikli arabalara yapmış oldukları yatırımlar ki elektrikli arabalara en çok yatırımı yapan Avrupa firmasıdır Volkswagen firması. Şu anda elektrikli araba konusunda çok önde gidiyorlar. Bunun sebebi Volkswagen CEO'larının işte özür mahiyetinde yapmış oldukları bu elektrikli araba yatırımları. Dolayısıyla Volkswagen'in önderliğinde şu anda elektrikli araba üretimi çok hızlı gidiyor. Tahminlerin çok ötesinde gidiyor.
Pek çok firma, pek çok üretici firma Volkswagen'in bu hamlesinden sonra elektrikli araba Ar-Ge'lerinin yatırımlarını hızlandırdı ve dünya hızlı bir şekilde sıfır emisyon üreten, emisyonsuz bir sürüş vaat eden elektrikli arabalara geçişi sağladı, hızlandırdı. Bir diğeri de yine Volkswagen firması bu olaydan sonra dizel motorlara veda edeceğini ve üretmeyeceğini bir tarih verdi hatta, beyan etti. Bu saatten sonra diğer firmalar da benzer açıklamaları yaparak şu tarihte artık biz de dizel motora veda ediyoruz. Çünkü özellikle nox değerleri açısından insana en çok zarar veren azot oksit değerleri açısından çevreye büyük zarar verdiğini, bundan dolayı da dizel araçların, dizel motorların önümüzdeki yıllarda üretimden kalkacağını ilk beyan eden firmalardan bir tanesidir Volkswagen. Dolayısıyla Volkswagen'in öncülüğünde çevreye en çok zarar veren motor olan dizel motorlara da artık üretim anlamında veda edilmiş durumda. Şu anda ülkemizde de pek çok dizel aracın 0 kilometresini şu anda bulamazsınız. Belki bir iki markada hala son ürünler satılsa da 0 kilometre dizel motorlar artık raftan kalktı, üretimden ve satıştan kalktı. Dolayısıyla ilk görünüşte olumsuz gibi görünse de Volkswagen skandalının dünyaya ve çevreye kazandırmış olduğu iki tane önemli gelişme, elektrikli motorlar ve dizel motorların tedavülden kalkması, üretimden kalkması olmuştur diyelim. Bu bir video serimiz olacak arkadaşlar. Bu video serimizde ilerleyen günlerde 2009 ile 2015 yılları arasında Avrupa'yı ve Amerika'yı ayağa kaldıran bu skandal esnasında Türkiye'de neler oldu? Volkswagen kullanıcıları bu noktada tecrübelerini yazarlarsa çok sevinirim. Türkiye'deki gelişmeleri anlatacağız ileriki videolarımızda. Bir diğer konumuz da madem azot oksit değerleri insan sağlığına en çok zarar veren bir gaz. 0 kilometrede ölçmüş olduğumuz bu araçları peki niye daha sonra ölçmüyoruz? İkinci el araçlarda egzoz emisyon testleri yaparken niçin bu ölçümleri yapmıyoruz? Bunu irdeleyeceğiz, bunu analiz edeceğiz. Teknik sebeplerini açıklayacağız. Yorumlara konuyla alakalı fikirlerinizi ve eksik kalan noktaları yazmanızı rica ediyorum. Bir dahaki videoda görüşünceye dek çevreye bakın, kendinize iyi bakın, sevdiklerinize iyi bakın. Görüşmek üzere.